bin iki yüz kırk yedi Çiftlikönü Mahallesi, Recep Tayyip Erdoğan yüz on beş, Kemal Kılıçdaroğlu iki yüz yirmi iki. bin üç yüz otuz altı İstiklal Mahallesi, Recep Tayyip Erdoğan altmış iki, Kemal Kılıçdaroğlu yüz altmış üç. bin iki yüz seksen üç Füsunlu Mahallesi, Recep Tayyip Erdoğan yüz on dört, Kemal Kılıçdaroğlu yüz on yedi. bin üç yüz altmış dört Köse İlyas Mahallesi, Recep Tayyip Erdoğan kırk dokuz, Kemal Kılıçdaroğlu yüz yetmiş üç. bin üç yüz altmış üç Kınıklar Mahallesi, Recep Tayyip Erdoğan otuz sekiz, Kemal Kılıçdaroğlu elli iki. bin iki yüz yetmiş dört Feradamlı Mahallesi, Recep Tayyip Erdoğan yüz beş, Kemal Kılıçdaroğlu iki yüz iki. bin yüz yetmiş dokuz Çınarlı Mahallesi, Recep Tayyip Erdoğan yüz altmış beş, Kemal Kılıçdaroğlu yüz elli dört. bin iki yüzüncü Yıl Mahallesi, Recep Tayyip Erdoğan yüz yirmi yedi, Kemal Kılıçdaroğlu yüz doksan dört. bin yüz seksen sekiz Çınarlı Mahallesi, Recep Tayyip Erdoğan yüz altmış üç, Kemal Kılıçdaroğlu yüz elli beş. bin yüz seksen altı Çınarlı Mahallesi, Recep Tayyip Erdoğan yüz altmış sekiz, Kemal Kılıçdaroğlu yüz kırk sekiz. bin seksen yedi Altınova Mahallesi, Recep Tayyip Erdoğan yüz otuz beş, Kemal Kılıçdaroğlu yüz yetmiş. bin doksan Altınova Mahallesi, Recep Tayyip Erdoğan yüz sekiz, Kemal Kılıçdaroğlu iki yüz dört. bin iki yüz doksan üç Hürriyet Mahallesi, Recep Tayyip Erdoğan doksan iki, Kemal Kılıçdaroğlu iki yüz kırk yedi. bin yüz yirmi üç Aydoğdu Mahallesi, Recep Tayyip Erdoğan yüz yedi, Kemal Kılıçdaroğlu yüz doksan üç. bin iki yüz doksan bir Hürriyet Mahallesi, Recep Tayyip Erdoğan seksen dört, Kemal Kılıçdaroğlu iki yüz elli beş. dokuz bin dokuz yüz iki Gündüzlü Mahallesi, Recep Tayyip Erdoğan beş, Kemal Kılıçdaroğlu otuz altı. bin iki yüz yirmi Çiftlikönü Mahallesi, Recep Tayyip Erdoğan doksan üç, Kemal Kılıçdaroğlu iki yüz. bin iki yüz iki Çınarlı Mahallesi, Recep Tayyip Erdoğan yüz altmış, Kemal Kılıçdaroğlu yüz yetmiş dört. bin iki yüz seksen sekiz Recep Tayyip Erdoğan seksen dört, Kemal Kılıçdaroğlu iki yüz elli.
bin üç yüz yetmiş iki Mahramlı Mahallesi. Recep Tayyip Erdoğan yirmi bir, Kemal Kılıçdaroğlu yetmiş altı. dokuz bin dokuz yüz bir Gündüzlü Mahallesi. Recep Tayyip Erdoğan beş, Kemal Kılıçdaroğlu yirmi bir. bin üç yüz doksan bir Orta Cami Mahallesi. Recep Tayyip Erdoğan yüz on, Kemal Kılıçdaroğlu iki yüz bir. bin dört yüz altmış dokuz Zafer Mahallesi. Recep Tayyip Erdoğan yüz bir, Kemal Kılıçdaroğlu yüz yetmiş sekiz. bin dört yüz altmış yedi Zafer Mahallesi. Recep Tayyip Erdoğan yüz yirmi beş, Kemal Kılıçdaroğlu yüz kırk üç. dokuz bin dokuz yüz dört Gündüzlü Mahallesi. Recep Tayyip Erdoğan yüz dört, Kemal Kılıçdaroğlu yüz doksan yedi. bin otuz altı yüzüncü Yıl Mahallesi. Recep Tayyip Erdoğan seksen, Kemal Kılıçdaroğlu iki yüz kırk üç. bin iki yüz on altı Çınarlı Mahallesi. Recep Tayyip Erdoğan yüz elli bir, Kemal Kılıçdaroğlu yüz doksan beş. bin otuz bir yüzüncü Yıl Mahallesi. Recep Tayyip Erdoğan yüz bir, Kemal Kılıçdaroğlu iki yüz on.
Evet, sonuçlar geldikçe devam edeceğiz.